Clap.
Abi saat 11. Ben kahvaltıyı yaptım. Sonra da şu hemen denizin kıyısına oturdum abi. Çay kahve içtim. Manzarayı seyrede seyrede. O arada da şey yaptım. Buradan giderken nereleri gezebiliriz diye. Başkan Mersin'den çıkamayacağız büyük ihtimal ya. Çok fazla gezilecek yer var. Tarihi yer. Ama acelemiz yok. Geze geze gideriz. Ama bu Mersin kısmı bayağı bir uzun sürecek. Mersin'le Silifke, Erdemli, Silifke o taraflar, daha Silifke'ye bakmadım bile. Erdemli civarına baktım. En az 16-17 tane şey var abi. Yol üstünde görülmesi gereken tarihi yer var. Biraz daha böyle içeride kalanlar var. Oraları es geçmişken bu şekilde. Şimdi şuradan 101'e gideceğim. 101 biraz uzakta kalıyor ama alışveriş yapalım. Bugünü burada geçireceğiz abi. Çünkü Murat Temiz abiye bugün söz verdik. Dün görüşecektik. Dün ben çok videoyla böyle uğraştığım için dün görüşemedik. Bugün görüşeceğiz abi. Onun için bir gün daha kalacağız. Bir de şuranın tadını çıkartmak istiyorum ya. Yarın yola çıkarız. Yarın Erdemli'de bir yerde bir kamp atarız. Hafta sonu karantina malum. Yarın cuma. Yani siz cuma günü izliyorsunuz ama ben dün çektim bunu. <laughs> Size gelecekten haber veriyorum. Yarın bir yere kamp atacağız. <laughs> İnşallah, umarım. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Ben şimdi gideyim alışveriş yapayım. Meyve de alacağım. Canım meyve istiyor. Suyu doldururuz. Bulaşıklarımız var. Sabah kahvaltı yaptığımız tabaklar falan kirli. Onları yıkarız. Şu ileride çeşme var. Sonra da çıkar buraya geri geliriz. Öyle. Hadi. Görüşürüz. Abi saat 12. Geçenlerde bana mesaj gelmişti Kızılay'dan. Kan verdiğiniz süreyi doldurdunuz. Tekrar kan vermek isterseniz süreniz dolmuştur tarzında bir şey, hatırlamıyorum tam. 2 gün önce de aradılar abi beni.
En son biz Abana'da kan vermiştik. 324'lü bir numara. Dedi kan verdiğiniz süreyi doldurmuşsunuz. Yeniden kan vermek isterseniz sizi bekleriz dediler. Ben de dedim ki oraya gelemem ama en yakın kan bağış noktasında seve seve dedim kan bağışında bulunurum. Şu an abi gezerken gördüm. Kan alıyorlar, kan vereceğiz başkan. Kolay gelsin.
Aşırı tansiyonum düşmüş.
Başkan formu doldurduk, şimdi kan vermeye gireceğiz. İçeride video almak yasak. Abilerden rica ederiz, bir fotoğraf çekerler bize. Abi kanı verdik. Limonata ve çokokrem ikram ettiler. Böyle biraz oturup dinlenip ondan sonra alışveriş yapıp çadırın olduğu yere geçeceğim. Öyle görüşürüz. Abi saat 1:30 çadıra geldim ben. Dün o bahsettiğim şey vardı ya. Kum yumuşak şeyi atıyor. Lastikler kurtuluyor falan diye. Bak burası kurtulmuş. Bunun çivisi de burada bir yerde. Ah burada. Abi taş olmasa bulunmaz bu buradan. Yani bulamadım daha <laughs> öncesinde. Çok uğraştım. Ama bulamadım. Çoğunu zaten şeyde, kumsalda kamp kurduğumuzda kaybetmiştim. Bu da çadırın havalandırması. Dün kaldırmayı unutmuşum. Abi marketten alışverişi yaptım. Ne aldım? Şu bisikleti yan tarafa çekeyim, öyle anlatayım. Bu gece tekrar aynı yerine alırız. Abi ne aldım? 8 litre su aldım bir tane. Bir ekmek aldım. Bütün sermayeyi tatlıya yükledim. Bir tane fırın sütlaçla bir tane şey aldım abi. Profiterol aldım. 2.95 2.95 6 lira yapıyor. Bir yumurta aldım.
Bir de şu kalem böreği diyorlar ya, bundan aldım. Sigara böreğinin değişiği. 4.25 falan bu da. Bunu da 2 öğünde falan bitirebiliyorum ben. Bir biberle bir de soğan aldım mantarımız var diye. Bir de kalempil aldım abi. Ne olur ne olmaz yoldayız. Fener'e lazım olur hesabı. Hepsine 30 lira para verdim. Öyle. Şimdi bir çay kahve içerim ben. Buradayım. Bir tatlı yerim. Sütlacı yerim. Gecede profiterolü yeriz. Öyle. Hadi görüşmek üzere. Abi saat 3'ü çeyrek geçiyor. Ben hafiften acıktım gibi oldum. Bu kalem böreği diye bir börek almıştım dedim ya. Onu yaptım şimdi. Çay suyu ısınıyor. Çay suyu da ısınsın. Bunu yiyeceğim. Abi bak millet denize giriyor. İki kişi bak şurada. Bayağı adam beri böyle bir saattir falan da denizdeler. Plaj dolu. Plajın bak şu çıkıntının arka tarafı daha çok dolu abi. Orada böyle park, yeşillik alan gibi yerler de var. Herkes şeyde, plajda böyle atıyorlar masayı, sandalyeyi, oturuyorlar abi. Çok iyi ya. Bak bu tarafta da var oturanlar. Şu arkada kayıklar var. Kayıkların üstünde oturanlar var. Ortam manzara bu. Güneş var. Yalnız esen rüzgar çok serin esiyor abi. Onun için çadırın içinde oturuyorum. Şu an çadırdayım. Üşürsem şeyi kapatıyorum. <laughs> O içerideki beyazı kapatıyorum. İçerisi de sıcak oluyor güneş vurunca. Böyle çok ısınırsa da işte açıp böyle kafayı çıkartıyorum dışarı. Öyle <laughs> saçma saçma sapan bir durum. Böyle üşüten bir hava yok ama hani rüzgar abi boynum boynum tutulur diye durmuyorum dışarıda. Güzel esiyor yalnız. Efil efil soğuk bir şekilde esiyor. Böyle çay suyu ısındı, ben yemek yiyeyim, sonra görüşürüz. Abi merhaba. Saat 6.30 olmak üzere. Ben yemeği yedikten sonra uyuyakalmışım çadırın içinde ya. Çok güzel uyumuşum abi. Arayan arayana bugün bir uyuyalım dedik ya 5 dakika. 5 dakika dediğimde 2 saat falan uyumuşum. 4.30'dan 6.30'a kadar. Herkes aramış ya. Herkes aramış. Tanıyanlar aramış, tanımayanlar bile aramış arkadaş ya.
Abi, hiç kimseye geri dönmedim. Ama aptal gibi telefonun sesini de kısmadım. Baktım çalıyor, bıraktım öyle çalsın. Tekrar vurdum kafayı, yattım abi. Öyle kendime geleyim diye kahve suyu ısıtıyorum. Kahve içeceğim. Neyse hadi görüşürüz. Başkan saat 8'e çeyrek var. Oturdum şöyle dalgaları izliyorum ama siz göremiyorsunuz tabii. Burada geçenki videoda bahsetmiştim abi. Murat Temiz abi gelecek. Onunla görüşeceğiz. Yarın da yavaştan tay tay yol alacağız. Öyle. Hadi görüşmek üzere. Başkan saat 9'a 10 var. Ben neredeyim? Kampa attım oraya, Mezitli'deyim. Bahsettiğim Murat Temiz abim ve ailesi. Murat abi, Nazlı Hanım. <laughs> Hep Gönül diyesim geliyor. Niye?
Bilmem. Belki bir Gönül diye birine benzetiyorsun.
Aha. Burayı keseceğim. <laughs> Buğra. Abi sağ olsunlar geldiler. Beni çok mutlu ettiler. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Çok teşekkür ederim her şey için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Salla el hadi salla. <laughs> Görüşmek üzere başkan. Yarın devam gidiyoruz. Bu da videonun kapanışı. Haydi. Abi saat 9'a 5 var. Murat abi ve ailesi gitti. Ben oradan gelirken de bekçiler arkada araçlar var. Onları dolaşıyorlardı. Sokağa çıkma kısıtlaması başladı falan diye bana seslendiler. Dediler ki çadırın sahibi sendin değil mi? Dedim bendim. Problem mi var dedim. Yok dediler, hiçbir problem yok. Biz dediler dün de geldik. Dün de geldiler. Kimliği verdim. GBT'ye bakıp gittiler. Ya dünden beri aklımızdasın. Burası pek güvenli değil gibi. Seni daha iyi bir yere mi taşısak ki falan dediler. Ben de dedim ki yarın sabah çıkacağım zaten abi, hiç gerek yok. Hani ne ben çile çekeyim ne dedim siz şey yapın. Tamam o zaman biz gece mece gelir dolaşırız tekrar. Yalnız bırakmayız seni burada dediler. Adam. Vallahi adamlar. Öyle başkan. Bu arada çok mutlu ettiler beni ya. Bu gelerek böyle ailecek ma aile. <laughs> Ha, güzel bir anı oldu. Benim için inşallah onlar için de. Neyse hadi görüşmek üzere. Yatıyorum ben.